Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Şu anda kafesim tamamen bitmiş durumda. Bir video çekmek istedim size. Dışını böyle bir salma yaptık arkadaşlar. Kapalı baktığım için kuşlar hep kafeste olmuyor. Hava almaları gerekiyor. Yani böyle bir salma ihtiyacı duyuyor kuşlar. Şöyle bir salma yaptım arkadaşlar. Bu tel kullanmadım. Maliyeti biraz az olsun diye. Bu kuş ipi diye geçiyor arkadaşlar. İnternette her yerde bulabilirsiniz. Kuş ipi diye geçiyor. Kuş filesi diye de geçiyor olabilir. Şu anda bir içeriği göstereyim. Elimle büyüttüğüm yavrular vardı arkadaşlar. Videolarda görmüşsünüzdür. Şu anda ben onları geçen hafta kafese koydum. Şu anda büyüdüler. Kafese koydum. Geçen hafta video çekemedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda yavrumuzun bir tanesi bu. Gayet sağlıklı bir şekilde kafesimizde yerini aldı. Yem yiyorlar arkadaşlar. Bir haftadır kafeste zaten kuşlar. Bir tanesi bu arkadaşlar. Bir tanesi de diğeri de burada. Yaklaşık 1,5 aylıklar bunlar. 4 günlükken elime almıştım. Şu anda 1,5 aylık oldular. Çok şükür büyüttük. Şöyle kardeşinin yanına salalım. İlgilendikten sonra arkadaşlar gayet sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Yani şu anda annesinin bakmasıyla yani benim bakmamın arasında hiçbir fark yok. Kuşlarda yanıklık da yok. Gayet sağlıklı bir şekilde gelişimini tamamladı şu anda. Yani yavruluk aşamasını tamamladı. Bundan sonra inşallah tüyden sonra yetişkinliğe doğru ilerleyecek hayvanlar. Muhtemelen dişi erkek gibi görüyorum. Muhtemelen dişi erkek olacak inşallah. Şu anda gördüğünüz gibi yem de yiyorlar. Kafese de artık adapte oldular. Yani 45-40 günlükken falan arkadaşlar havaların durumuna göre kuşlarınızı kafese koyabilirsiniz. Elle büyüttüğünüz yavrularınız varsa 40-45 günlük civarı kafese koyabilirsiniz. Tabi havalar çok soğuksa bu süre uzayabilir yani. Bir de kafesinizde tek kuş varsa arkadaşlar böyle yavruları dövebilir arkadaşlar. Ona göre tedbirinizi alırsanız iyi olur. Hayvanlar kırılır yani.
Kuşlarımızı da bir ufaktan göstereyim size. Rostovlarımız. Olmazsa olmaz Bursa oynarlarımız. Biz de Bursalı olduğumuz için bir takım kafesimizde süs olarak bulunduruyoruz arkadaşlar. Eşini de gösterelim. Bunların yumurtalarını bakıcı güvercinlerimin altına koydum. Şu an bir hafta bir yatırdım kuşlarımı. Ondan sonra bugün itibariyle kaldırdım. Şöyle gördüğünüz gibi Ardioza postalarımız var arkadaşlar. Bunları da yavruyken sahiplenmiştik. Şu anda neredeyse tüylerini tamamlama aşamasına geldiler. Bir aya da muhtemelen eş olmaya başlar gibi kuşlar. Brostovlarımızın da bir takım yumurtasını bakıcılara koyduk. Teki tutmuş, teki tutmamış. Bunların paçaları uzun olduğu için arkadaşlar, bir de kuyrukları dik olduğu için yumurtaların bazen boş çıkma durumu oluyor. Şu anda bizim kuşlarımızın yumurtalarının bir tanesi boş. Gördüğünüz gibi kafesimiz oturdu, kuşlarımız alıştı. Gayet güzel bir şekilde sezona hazırız. Yavrularımız da böyle. Bir takım da şöyle Bulgar bangosu dedikleri kuş türlerinden var. Çok orijinaller, antikalar. Bunlardan sahiplenmiştik. Bunlara da bir takımına kafesimize yer ayırdık arkadaşlar. Haftada bir gün ben bira mayası, elektrolit ve vitaminden oluşan bir karışımım var. Karışık yem olarak karıştırıyorum yağla birlikte. Sarımsak yağıyla birlikte. Şu an onu verdim. Yavrular o yüzden biraz böyle bir yem yemede bir enteresan böyle hareketler yapıyor. Alışır onlar da. Haftada bir kez böyle bir destekleyici yem olarak bunu yapıp veriyorum arkadaşlar. Ayrıyetten probiyotikli bir su verdim. Şurada da bakıcılarımız var. Burada Bursa oynarı yumurtası var altında. Bir takım da burada bakıcımız var. Burada da hünkâr yumurtalarımız var altında. Vallahi kuşları bir türlü şu keçeye yatıramıyorum arkadaşlar. Keçeyi yana atmış gördüğünüz gibi. Nasıl istiyorsa öyle yatsın artık hayvan. Rahatına bıraktım.
Kafesimizin durumu bu. İlerleyen zamanlarda yine video çeker atarım size yavrular çıktığında ya da yavru gelişimlerinde. Arkadaşlar bir beğenip yorum atarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Tamamen bilgi amaçlı videolar çekiyorum yani. Herhangi bir amacım da yok. Böyle keyfi olarak. Herkese iyi günler arkadaşlar.